Sevgili izleyicilerimiz, Adım Adım Türkiye programında Türkiye'nin bütün illerini geziyoruz. Bugün Kırıkkale'deyiz. Kırıkkale Keskin'e bağlı CERİTMÜMİNLİ Köyü 2 kilometre, Kavlak 8 kilometre, Gazibeyli 9 kilometre. Buradan CERİTMÜMİNLİ Köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Ekrandaki iletişim numarasından arayarak ya da WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Evet, bize CERİTMÜMİNLİ Köyü'nden bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kimdi? Bu köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye sponsor denir. Evet, CERİTMÜMİNLİ Köyü gurbetçilerimiz, sizler de ekrandaki iletişim numarasından bizlere ulaşarak köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.